Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle şifa çalışması paylaşacağım. Biz bütün çalışmalarımızda aslında hayatımızın her alanında temel bilgiler üzerinden hayatımızı kontrol altına aldığımızda bu hani temel dediğimiz o enerji seviyesinden olayları kontrol etmeye başlıyoruz. İster şifa olsun, ister hayatımızın farklı alanları olsun, iş dünyamız, finansal hayatımız, bunların hepsi sonuç olarak bu enerjinin dışa yansıması. Şimdi bunu bilmek tabii ki temelde çok önemli. Eğer şifa üzerine çalışıyorsak, eğer bir sıkıntımız varsa, önce zihni bu sıkıntıyı oluşturan o başlangıçtan koparmamız lazım. Yani her şeyin bir başlangıcı oluyor değil mi? Yani doğrusal zaman algısında yaşıyoruz çünkü. Her şey başlıyor, ortada ve bitiyor. Şimdi bu doğrusal zaman dilimini gerçekliğimizde kullanıyoruz. Ancak dairesel zaman farkındalığına geçtiğimizde hiçbir şeyin başı ve sonu yok. Bu durumda tek gerçek bulunduğunuz nokta. Yani ben merkezi, hep söyleyip durduğum nokta. Şimdi bu noktadan hayatımızı farklı bir noktaya çekmek istiyorsak geçmiş ve gelecek algısından kopmamız gerekir. Şifa da aynı. Yani bedenimizde herhangi bir rahatsızlık, dikkat edin bakın, genelde biz rahatsızlığımız varsa bedensel, fiziksel olarak onun bir başlangıç noktasını sürekli canlı tutarız. İşte 3 senedir, 5 senedir, 6 senedir kronik hastalığı var. O başlangıç sizi hep o enerjide tutar. Yani sizin bizim sürekli söylediğimiz bir söz var. Değişim yapamazsınız. Değişikliğe gidemezsiniz. Yeni bir seçim yapmalısınız. Hemen onu hatırlayın. Çünkü burada bir değişim söz konusu. 3 senedir bu rahatsızlığı çekiyorum ama iyileşmek istiyorum. Bakın burada nedir durum? Onu kabulleniyorsunuz. Şu an o koşullar ve şartlar geçerli. Ben değiştirmek istiyorum. Değiştiremezsiniz. Dolayısıyla burada öncelikle yeni bir seçiminiz ne olmalı? Sağlıklı bir beden. Tamam. Sağlıklı bedenin geçmişle bağı veya koşullar orada geçerli mi? Hayır. O zaman o kareyi seçtiğinizde, yani benim şifa dediğim enerji alanını seçtiğinizde sizin bir şeyin veya bedeninizin iyileşmesini beklemeniz gerekmiyor. Kendinizi huzurlu ve mutlu hissetmeniz için. İyileşmeyi bekliyorsanız benim biraz önce söylemiş olduğum o kare içinde değişime gitmeye çabalıyorsunuz demektir. İşte bu noktada biz hüsrana uğruyoruz.
Şimdi benim söylemeye çalıştığım, siz kendinizi iyi hissetmeniz için iyileşmeyi beklemeyin. Hayatınızın düzelmesini istiyorsanız, o düzeldiğinde iyi hissedeceğim diyorsanız o hiçbir zaman olmayacak. Tek gerçek ve tek çözüm şimdi ve burada. Dolayısıyla eğer ben kendimi sağlıklı hissedebiliyorsam, geçmiş o hani bağlantımı koparabiliyorsam rahatsızlığımla ilgili, demek ki ben şu an şifa enerjisindeyim. Yani olmak istediğim yerdeyim. Şimdi bu nokta çok önemli. Şifa için de bu geçerli. Kendini çok iyi hissettiğin noktaya çekmek zorundasın. Hastalık zihinsel bir şartlanmadır. Bedeninizi o hani geçmiş algısında tutup enerjinizi düşürür ve siz olmak istediğiniz yerden uzaklaşırsınız. Burada tıp, modern tıp dediğimiz devreye giriyor. İlaçlar, doktorlar, tamam, bunda bir sorun yok. Zaten o da sizin enerjinizin bir yansıması. Ama kendinizi o bağdan kopardığınızda sizin karşınıza, emin olun ki yine modern tıptan bahsedeceğiz. Ama bu kez size faydası olacak doktor karşınıza çıkacak. Sizi anında iyileştirecek belki de bir ilaç karşınıza çıkacak. Çünkü siz artık o enerjidesinizdir. Bu noktayı da çok böyle kenara not edin lütfen. Neden? Çünkü biz hani bu çalışmalarda sanki bir sihirbazlık, hop hemen düzeldim, sağlığım yerine geldi. Hayır, böyle çalışmıyor bakın. Siz kendinizi iyi hissettiğiniz an karşınıza eş zamanlılıklar çıkıyor ve sizi eyleme çekiyor. Yani biraz önce vermiş olduğum bir örnek gibi fiziksel dünyanızda bir takım mucize olarak gördüğünüz olaylar karşınıza çıkıyor. Çünkü siz unutmayın, fiziksel bir varlıksınız. Daha doğrusu fiziksel deneyim yaşayan ruhsal bir varlıksınız. O deneyiminiz şifa da fiziksel olacak. Gökten zembille inmeyecek şifa. Onun için bu noktalara çok dikkat edin. Yani olayları ayrıştırmayın. İşte zihin kontrolü, bilinç dışı zihin, fiziksel dünya. Hayır, bunların hepsi bir bütün. Zihin, beden ve ruh bütünlüğü yaşıyoruz. Hepsi bir dairenin içinde ve her birini çok iyi kontrol edebildiğinizde, yani daha doğrusu olayların farkında olduğunuzda bedeninizdeki bu homeostatis dediğimiz dengeyi, homeostaz diyorlar, homeostatis dediğimiz bir denge var. O dengeyi sağlıyorsunuz. Ve Bedeniniz şifa bulmaya başlıyor. Çünkü o alandasınız ve o alana versiyonunuz uymak zorunda. Bir seçim yapıyorsunuz, unutmayın. Siz bir seçim yaptığınızda hayatınızla ilgili o seçime uyan versiyonunuzu da seçmiş oluyorsunuz. Aynı bedenle girmiyorsunuz oraya. Dolayısıyla rahatsızlık, hastalık hissettiğiniz bedeniniz artık öbür tarafta, öbür karede. Buna çok iyi dikkat edin. Bunları hep çünkü karıştırıyoruz. Yani ben hep söylediğim bir kelime var. Kuyumcu terazisi deyip dururum. Çok hassastır bu. Ufacık bir şüphe, küçücük bir ayrıntıyı göz ardı etmeniz o dengeyi bozabiliyor. Bunlar hepsi zamanla oturacak şeyler. Bakın biz hayatımızı bir bağımlılık üzerinden idame ettiriyoruz. Yani olaylar hep böyle rutindir. Alışkanlık kazanırız. Ondan sonra bizim doğal halimiz haline gelir. Doğal olmayan da bize mucize geliyor, değil mi? İşte ben bu mucizeleri doğal hale getirmenizi istiyorum. Yeni bir düşünce yapısı, yeni bir duygu, dolayısıyla yeni bir inanç yapısı oluşur. Bunu tekrar tekrar yapmak yeni bir alışkanlık. Yeni bir alışkanlık da yeni bir bağımlılık oluşturur. İşte hayata bu şekilde bağımlı hale geliyoruz. Yaşadığımız dünyaya bu şekilde bağımlı hale geliyoruz. Sürekli tekrar tekrar yaparak belli bir zaman sonra yaptığımız her hareket, eylem otonomik bir hale geliyor. Yani biz fark etmiyoruz bile. Mucizelerin de gerçekliğinizde doğal hale gelmesi ancak bu şekilde oluyor. Hiçbir zaman yarım bırakmayın, olmuyor demeyin, olacaktır. Buna emin olun. Şimdi bir sonraki videomda bu bilgileri lütfen bir kenara not edin. Çünkü ardı ardına yaptığımız her çalışmada bu bilgileri tekrar tekrar kullanmak zorunda kalacaksınız. Unutmayın, tekrarlar alışkanlık, alışkanlıklar da bağımlılık oluşturur. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.